Hayvanlarımız hastalandığında, özellikle mastit olduğunda veya ona benzer ayak problemi veya ona benzer diğer rahatsızlıklar olduğunda e, antibiyotikler kullandığımız için, sık antibiyotik hatta bazen kullandığımız için rahimlerde mantarlaşma oluyor. Mantarlaşmayı da önleyebilmemiz için mantar aşılarımız var. Onları da ihmal etmeyin. Eğer bir ineğiniz tutmuyor ise, bir ineğinizde tutma problemi varsa, kızgınlığı çok iyiyse, ciğara dediğimiz yani akıntısı çok temizse ve attığınızda tutmuyorsa iki tane sebebi vardır. Mantarlaşma vardır, yağlanma vardır. Birkaç sebebi daha vardır ama bunlar en önemli şeyler. Bunlardan korunabilmemiz için dörtlü aşı şart, mantar aşısı şart. Bunları yapıyoruz. Özellikle aşı kullanan arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum şiddetle, yoksa hiçbir faydasını görmezsiniz aşının. Hangi markayı alıyor iseniz, aşı mesela karma aşı aldınız, atıyorum A markası. Sürekli o karma aşının A markasını işletmenizde kullanacaksınız. Dörtlü aşı aldınız, B markası, sürekli B markasını kullanacaksınız. Mantar aşısı aldınız, C markası, sürekli C markasını kullanacaksınız. Arkadaşlar burası çok önemli. İlk defa bir aşı yapılıyorsa işletmeye bir defa karma aşı yapacağız. İlk defa karma aşı yapacağız mesela. İlk defa karma aşı yaptığımızda muhakkak yirmi bir gün sonra o aşıyı tekrarlıyoruz. Karma aşıyı A marka aldık. Yaptık karma aşıyı, yirmi bir gün sonra yine A marka karma aşıyı hayvanlarımıza yapıyoruz. yirmi bir gün sonra ve bundan sonra her altı ayda bir mevsim değişikliklerine öyle bir yapın ki mevsim değişikliklerine denk gelsin. Sonbahara, ilkbahara denk gelsin. Her altı ayda bir A markası karma aşısını yapın. altı ay sonra yaptığınızda da bir defa yapacaksınız. Bir kere ilk yaptığınızda iki defa yapacaksınız. Bundan sonra her altı ayda yaptığınızda A marka ama markayı değiştirmeden A markayı yapmaya devam ederseniz birer kere yaparsınız ve aşılanmış hayvanlarınız Allah'ın izniyle aşılanmış ve önleyici tedavi olmuş olur. Aynı diğerleri gibi dörtlü aşı aldınız B markası, ilk defa yapıyorsanız yaptınız, yirmi bir gün sonra tekrarlıyorsunuz, yani iki defa yapmış oluyorsunuz. altı ay sonra arkadaşlar bir defa, artık bir defa uyguluyorsunuz ama yine B markası. Keza diğer aşılarda da bütün aşı sistemleri böyledir. İlk kullandığınız hep aynı marka olacak. Bir marka alacaksınız. Bir marka seçeceksiniz. Veteriner, veteriner hekiminize soracaksınız. Bir marka seçeceksiniz ve hep o markadan önce iki defa sonra birer defa altı ayda bir yapacaksınız. İhmal etmeyeceksiniz. Özellikle buzağlara soruyorsunuz. Buzağlara yapalım mı diye yapabilirsiniz. on beş gün sonradan buzağlara aşı yapabilirsiniz.